Sizlerle kısa kısa bilgiler paylaşacağım. Kamu gelirlerine bir bakalım. Bunlar nelerdir? Vergi, resim, harç, şerefiye, harcamalara katılma payı, fonlar, vergi benzeri gelirler ya da parafiskal gelirler, mamelek gelirleri ya da patrimuan gelirleri, para basma, devalüasyon, para ve vergi cezaları, bağış ve yardımlar, borçlanma kamu gelirleridir. Peki bunlardan vergiyi tanımlayabilir miyiz? Elbette. İlk önce klasiklere göre tanımlayalım. Vergi, kişilerden kamu giderlerini karşılamak üzere cebri, nihai ve karşılıksız olarak istenen parasal bir yükümlülüktür. Bu e, Jeze'nin tarifidir. Bir de modern maliyecilere göre tanımlayalım vergiyi. Kişilerden kamu harcamalarını karşılamak veya devletin ekonomik ve sosyal hayata müdahalesini sağlamak üzere cebri, nihai ve karşılıksız olarak doğrudan doğruya istenen parasal bir yükümlülük şeklinde tanımlarlar. O zaman modern maliyeciler verginin tanımına hangi yenilikleri getirmiş oluyor? İlki, verginin gerektiğinde ekonomik ve sosyal hayata müdahalede bulunmak için alınmasıdır. Diğeri nedir? Mükelleflerden doğrudan doğruya alınmasıdır. Vergi yükümlülerin yani mükelleflerin gelir, servet ve harcamaları üzerinden alınır. Arkadaşlar, gelir vergisi kanununda gelir nasıl tanımlanmıştır? Şöyle, gelir bir gerçek kişinin bir takvim yılı içinde elde ettiği kazanç ve iratların safi tutarıdır. Gerçek kişilerin gelirleri gelir vergisine tabidir. Peki aynı kanunda gelire giren kazanç ve iratlar nasıl sayılmıştır arkadaşlar? Ya da gelirin unsurları da diyebiliriz bunlara. Şöyle, ticari kazanç, zirai kazanç, ücretler, serbest meslek kazançları, gayrimenkul sermaye iratları, menkul sermaye iratları ve diğer kazanç ve iratlar şeklinde sayılmıştır. Ve arkadaşlar aksine bir hüküm olmadıkça bu kazanç ve iratlar gelirin tespitinde gerçek ve safi miktarları ile dikkat alınır. Safi net demektir arkadaşlar. Hadi bunlardan bir tanesini gelir vergisi kanunundaki gibi tanımlayalım. Menkul sermaye iradını tanımlayalım mesela. Şöyle, sahibinin ticari, zirai veya mesleki faaliyeti dışında nakdi sermaye veya para ile temsil edilen değerlerden müteşekkil sermaye dolayısıyla elde ettiği kar payı, faiz, kira ve benzeri iratlar menkul sermaye iradı olarak tarif edilmiştir. Bunları biliyorsunuz ama mükellef ve vergi sorumlusunun ne olduğunu hatırlayalım arkadaşlar. Vergi usul kanunundan size aktarıyorum. Mükellef, vergi kanunlarına göre kendisine vergi borcu tereddüt eden gerçek veya tüzel kişidir. Peki vergi sorumlusu kimdir arkadaşlar? Verginin ödenmesi bakımından alacaklı vergi dairesine karşı muhatap olan kişidir. Vergi usul kanunumuza göre vergi kanunlarıyla kabul edilen haller müstesna olmak üzere mükellefiyete veya vergi sorumluluğuna müteallik ilişkin özel mukaveleler vergi dairelerini bağlamaz arkadaşlar. Vergi usul kanunumuza göre vergi alacağının tayini nasıl olur? Başka şekilde söyleyecek olursak vergilendirme süreci Nasıl ortaya çıkar? Sırasıyla ilk önce vergi doğuran olay gerçekleşir, sonra tarh işlemi yapılır. Vergi tebliğ edilir arkadaşlar. Tahakkuk eder ve tahsil edilir. Bu sıralamayı unutmamamız gerekir. Arkadaşlar, kurumlar vergisinden de bahsedelim. Kurumlar vergisi mükellefleri nasıl sıralayabiliriz? Sermaye şirketleri, kooperatifler, iktisadi kamu kuruluşları, dernek ve vakıflara ait iktisadi işletmeler, iş ortaklıkları kurumlar vergisi mükellefidir. Kurum kazancı dediğimizde gelir vergisinin konusuna giren gelir unsurları anlaşılmalıdır. Gelir vergisinin konusuna giren gelir unsurları bir kurum tarafından elde edildiğinde bunlar kurum kazancı olarak nitelendirilir. Şuraya dikkat ediniz, dernek ve vakıfların bizzat kendisi mükellef değildir. Bunlara ait iktisadi işletmeler kurumlar vergisi mükellefidir. Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre tam ve dar mükellef nedir? Tam mükellef, kanunun birinci maddesinde sayılı kurumlardan biraz önce saymıştık. Kanuni veya iş merkezi Türkiye'de bulunanlar, bunlar tam mükelleftir. İkisinden bir tanesinin bulunması yeterlidir. Kanuni veya iş merkezinin Türkiye'de bulunması o kurumu tam mükellef yapar. Peki bunun sonucu nedir? Gerek Türkiye içinde gerekse Türkiye dışında elde ettikleri kazançların tamamı üzerinden vergilendirilirler. Şimdi dar mükellefi tarif edelim. Kanunun birinci maddesinde sayılı kurumlardan kanuni ve iş merkezlerinin her ikisi de Türkiye'de bulunmayanlar. Bakın dikkat ediniz. Bulunmayacak. Her ikisi de Türkiye'de bulunmayanlar sadece Türkiye'de elde ettikleri kazançları üzerinden vergilendirilirler. Yani bunlar dar mükelleftir.